Arkadaşlar, buyurun bakalım.
Zonguldak ili genelinde iki bin on yedi yılından bu yana otuz dokuz bin sporcu gencimiz, çocuğumuz taraması yapılmış olup bu taramalarda yirmi altı bin civarında gencimiz e, tabi olmuştur. Bunlar içerisinden de bu yıl itibariyle bin iki yüz doksan dört çocuğumuz e, branşlaşma aşamasına gelerek çalışmalara devam ediyor. Bunun şununla birlikte entegre ettiğimizde ya da düşündüğümüzde Gençlik Spor Bakanlığımız son yıllarda tesisleşme bakımından çok büyük atılım gösterdi. Bunun yanında sporcuya ve spor malzemesi olarak da sporcuya da antrenörlere, kulüplerimize çok büyük destekler vermekte. Ve bunun mükafatını biz son olimpiyatlarımızda da görmüş olduk. E, tarihimizin en çok madalyasını alarak e, tarihe adımızı yazdırmış olduk. Bu başarılarımız her geçen gün tesisleşme ve sporcularımıza verilen destekle birlikte devam edecek. Devletimiz bu konuda sporcumuza, kulüplerimize tesisleşmeye son derece önem veriyor, değer veriyor arkadaşlar. Bunun yanında bizim için bugün çok farklı anlamlı bir gün. Her yıl ilimize çok farklı şehirlerden, farklı yaş gruplarında sporcularımız geliyor. Bu sporcularımızın sadece spor yapmaları, müsabakalara katılmaları yönünden değil, biz sosyal olarak da kendilerini geliştirmeleri ve kendilerini değerli hissetmeleri adına burada çok farklı etkinlikler gerçekleştiriyoruz. İlimize burada nasıl değer katabiliriz? Bu gelen çocuklarımıza en güzel nasıl burada kendilerini kıymetlendirip bu faaliyetleri sorunsuz bir şekilde tamamlarız diye arkadaşlarımızla birlikte sürekli düşünceler içerisindeyiz ve yenilikler katmak üzere çalışmalarımızı devam ettirirken dedik ki olimpiyatlarda yapılıyor, ilimizde neden yapılmasın düşüncesiyle bir spor maskotu oluşturalım dedik ve bu hem ilimizin değerlerini, ilimizi güzel bir şekilde yansıtsın hem de çocuklarımıza hediye edelim, kulüplerimize hediye edelim düşüncesiyle arkadaşlarımızla birlikte yola çıktık. Daha sonra isim noktasında bir yarışma düzenledik. Burada da ismimizi belirledik. Şu an söylemeyeceğim tabii ki ismi. İnşallah birazdan Sayın Valimiz ve protokolümüzle birlikte ismini öğreneceğiz.
Katılımınız için.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.